Dünyanın sekizinci harikası Gilindere Mağarası burası. Aynalıgöl, Aynalıgöl olarak da geçiyor. Çok çok farklı bir yerdeyiz şu anda. Ben hiç böyle bir yer görmemiştim. Evet. Daha iniyor muyuz? Aa, bu ne ya?
Ben hatırladım. Ama ben hatırladım. O zaman ben de hatırladım. Mağaraydı orada. Mağara değildi, yok. Evet. Ben ben hatırlıyorum. Ama adını bilmiyorum. Evet. Bak senin kafana su damladım, annemin damladı. Benim de damladı. Benim damladı.
Oho, bu ne? Bu ne Elif? Şu olaya bakar mısın?
Evet.
Tamam. Anladım. Bu ıslaklık nereden geliyor? Yukarıdan mı damlıyor? Üstten damlıyor öyle mi? Allah Allah. Vay be. Ha bak buralardan inceden su gelmiş. Sanki parlıyor. Tuzdur büyük ihtimalle tabii de.
Gittikçe nem çoğaldı.
Hı?
Ne?
Hı. Bu ne? Su mu?
Su.
Bu nasıl bir yermiş böyle? Ben hiç böyle bir yer görmedim. Elif sanki sanat eseri ya. Hiçbir sanatçı böyle bir eser yapamaz. Hiçbir sanatçı böyle bir... Mümkün değil ya. Böyle bir eser çıkaramaz yani.
Yaratıcı bambaşka.
Evet.
Dünyanın sekizinci harikası değil, gerçekten bir harika. Yani böyle bir rakam söylemek çok ayıp olur ya. Hakaret olur. Allah Allah, bu ne? Hayır, orası su değilmiş Elif, orası derinlik. Mi?
Hmm.
Su.
Derinlik.
Suyun altı. Hayır, görünen suyun altı. Orası su.
Orası. Bak şeyden kamera.
İyi de bu nasıl bir mağaraymış burası? Ben hiç böyle bir mağara görmedim. Çok mağara gezdim.
Bilmiyor ha.
Abi bu ne böyle?
Ay. Aklıma bir şey geldi.
Ne? Yarasa mı?
Hayır.
Ne?
Böyle mağaranın ağzı kapansa kalırız ha.
Tamam, su var, sorun yok. Yaşarız uzun bir süre. Yardım gelene kadar.
Burada çekiyor. Şu köşede de mi? Böyle bütün mağarayı alıyor.
Allah Allah. Bu nedir ya?
Maymunun suratına benzemiyor şu anda mesela.
Yok artık. Biz, biz nereye gidiyoruz?
Hı?
Çok uzun.
Evet, bir de bunun çıkışı var.
Çıkış. Tamam yapalım, önemli değil de. Spor olur. Büyüleyici ama ya. Ben şoktayım, konuşamıyorum.
Bu ne kadar güzel bir şeymiş ya.
O taşlar kendine şey parlak.
Elif, çok şaşırtıcı güzellikler var burada.
Nasıl güzel.
İnanamıyorum. Şuna bakar mısın ya? Bu nasıl olabilmiş? Kaç bin yılda?
Bu taşı değişik taş.
Kaç bin yılda olabilmiş acaba? Normalde suyun damladığı yer oyuntu olur. Ama demek ki akan su tuzlu. Tamam mı? Şunun gibi çıkıntı oluyor bak. Bu gördüğün çıkıntıların hepsi, mesela şu arkadaki, şu öndeki, şu gördüklerinin hepsi üstten damlayan suyun tuzu üst üste biriktirmesiyle oluyor.
Deniz suyu mu diyor?
Deniz suyu değil. Biz şu anda denizden yani sekiz yüz elli dokuz yüz metre, belki dokuz yüz, dokuz yüz elli metre yukarıdayız. Deniz suyu değil. Hayır. Ya gerçekten bir cennet burası. Bitiremiyoruz. Şaşırıyoruz. Su değil mi?
Evet, su su kımıldıyor.
Su olduğuna eminim. Hani nerede kımıldıyor?
Bak şu, şuraya baktığın zaman şuradaki tarafa pırpırlanma var.
Ee, demir para var mı cebinde, çantanda?
Şuraya bak. Şimdi bir akım başlatacağım.
Hı.
Dilek parası olarak.
<laughs>
<laughs> Ay ayağım titriyor. Hı.
İstediğin yere at. Fırlat. Şuraya. Ne oldu?
Gitti.
Nereye gitti?
Bak orada kımıldıyor işte.
Görmüyorum.
Bak şimdi bir tane daha atacağım. beş lira gitmesin de.
Bir dakika. Şuraya at.
Bak şimdi. Bak.
Şuraya at. Aydınlık yere.
Tamam. Bak.
Hani?
Yok gitmedi.
Nasıl bir su bu?
Al sana. Ele gibi.
Kuruş muş önemli değil ki.
Şaşırttı beni.
Bak orada bir kımıldama var.
Ha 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 şurada tam yok, daha net görünüyor şurası.
Şurada gördün mü?
Tamam, evet evet.
Ha, evet orası da burada da kımıldama var.
Daha net görünüyor. Önce. Evet. Daha net görünüyor. Tamamdır. Su olduğu kesin. Tamam, mağaranın ağzı kapansın, önemli değil. Hem banyo yapma yerimiz var, hem yıkanma, hem su içme.
Tövbe estağfurullah.
Sorun yok, sorun yok. Sıkıntı yok. Mağaranın sonu burası. Çok güzel bir yer.